Evet arkadaşlar, 100 seviye olmamızın şerefine bir 10 maç yapalım.
İyi akşamlar.
Böyle kısa bir video olmuş olsun.
Civan'ım.
100 seviye ile ilk videolarımız diyelim.
Gel gel ablam, gel gel.
Ve ilk maçımıza başlayalım. Bak burada 100 sayısını görmek güzel oldu. BKK Oç
Yok ablam, ben nereden bileyim?
diye BK Koç. Kardeşime başarılar diliyorum.
He, İtalyan. Kaç gün oldu özleştik.
2-0.
Delikanlı o kızım. Başında sevda yerleri eksik.
3-0.
Soldu. Şurumda bir kayıp.
4 dedik. Koç gitti.
Bir kıyamet kopucu. Büyük bir şey olucu bak gör.
Kendisini tebrik ediyoruz.
Yani basın deme. Basın.
Hatta şöyle bir şey yapalım. YouTube'da bir kardeşimiz bizden bir istekte bulunmuştu. Bakalım. YouTube diyelim. Bildirim. Abi Vega'ya pençe seti takıp oynar mısın? Ama usta krampon ile demiş. Vega'ya pençe seti takıp oynar mısın? Vega'ya pençe seti takalım. Bu Vega yetenekler değil, pençe seti. Bunlar pençenin setleri. Kramponu usta krampon mu dedi, ne dedi? Usta krampon ne oluyor acaba? Sarı olan mı? Ha, bunu da giydik. Yeteneklerimize bakalım. 6'lar, 10'lar, 8'ler. Ha, bunda 20'ler yok. Olsun. Kardeşimizin gönlü olsun. Geçelim ikinci maçımıza. Mami X Fero. O da 100 seviyeymiş bizim gibi. Bol şans dileyelim kendisine.
Niye böyle emoji atıyor? Bol şans. <laughs> Niye böyle şeyler yapıyoruz kardeşim? Herif emoji attı attı geldi en sonunda gol attı. Ama Mami niye böyle şeyler yapıyorsun oğlum? Bak şimdi. Mami garip çocuk.
Seni ayakta tutan kalp. Benim kızımın kalbi.
Oğlum nasıl bir ruh hastasın lan sen? Niye böyle şeyler yapıyorsun Mami?
Üç çocuğun okuluydu, hastalığıydı. Ailesi ben emanet. Allah bin kere razı olsun. Ama yani o emanet
Oğlum ne garip insanlarsınız ya.
Seni seviyorum. İlacıydı, bakımıydı. Ay ben üstelik sana nasıl geleceğim belli değil. Aslı da benim kızım sayılır artık.
Bak. Kurnaza bak ya. Aferin oğlum sana. Tebrik ediyorum seni. Değişik çocuk.
Hala burada o. Aslında yaşıyor.
Sıradaki maçımıza geçtik. Bedri Kral. Saygın Spor birden. Bol şans dileyelim bu kardeşimize de. 1-0. Bu Bedri de manyak arkadaş. Herkes kendi kalesinin üstüne vuruyor bu topu. Ne varsa orada. 2-0. 3-0. Bedri sen atamayacaksın bari ben kendi kaleme atayım. 4-1. Bak top içimden geçiyor. Allah Allah. 5-2. 6-2. 7-2.
7-3. 20'ler yok bu Vega'da. 20'ler olsa aslında daha iyi olur. 9-3. Bedri kardeşime bol şans diliyorum. Hayatta başarılar. Hızlıca dördüncü maçımıza geçelim. Oo, gol 1903 diye bir kardeşimizmiş. Bol şans dileyelim. İlk golü attık. İlk golü atan kazanır sanki. İlk yumruğu atan kazanır kavgada ya. Bunda da öyle bir totem yapalım. 2-2. 3-2. 3-3 vurmayacağım sandın değil mi? 4-3. Oğlum benden az özel gücüm var, bir de kalkıyorsun böyle hareketler yapıyorsun ya. Lan ben kullanmıyorum, sana ne oluyor ya? 7-4. Böyle boşuna kullanırsın işte koca kafayı. 12 derken kaçtı. İşte kullanma, normal oynayalım ya. Allah Allah. Neyse. Bol şans dileyelim yine de ve 5 mi oldu? 5. maçımıza başlayalım. Ayan 109. Kardeşime bol şans diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Hani kredi kartıyla hiçbir koşul olmadan her ay bu kadar çayı bedava içebilirsin. Sen de hani kredi kartı kullan, evinin çayı tüm yıl boyunca bedavaya gelsin. Üstelik bu kart ömür boyu ücretsiz.
Kardeşimiz gitti. Hemen hızlıca 6. olacak sanırım. 6. maçımıza geçelim. Bakalım rakibimiz kimmiş?
Çok bekletti ya. Bot verecek herhalde. Çıkalım mı? Çıkalım. Bot vermesin. Bot vermemesi için çıktık. Paketimizi açalım. Zaman geçsin o arada. Şimdi bakalım. Evet. X Jokers. Kardeşimize de bol şans dileyelim. Ve oyuna başlayalım. YouTube yorumlarındaki kardeşim bize güzel bir kombinasyon yaptı. Böyle Vega'ya pençe şeyleri, altın krampon falan ama tabi de 20'lerimiz takılı olsaydı daha da can yakıcı bir karakter olurdu. Bizim Vega. 4-1. 4-2. Lan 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 lan. Kendi kalemize atıyorduk vallahi az daha gene. Çok yapıyorum bu hareketi zaten. 6-2. Bu 6. maçtı sanırım. Yanlış saymadıysam. 100 seviyemizin, yani 100. seviyemizin ilk maçları bunlar. 8-3. 9-3. 10'a 3. 11'e 3. Bunu yapmayın oğlum ya. Bunu yapmayın oğlum ya. Bak böyle ters teper işte durum. Gerek var mı yani böyle hareketlere?
Kalp yetmezliği ve kanser gibi hayatı tehdit edici hastalıklara neden olur. En az diğer tütün ürünleri kadar zararlıdır. Nefesiniz hayatınız sağlıklı.
Sövme lan. Çakal. Hem daha güçlü karakterin var, hem yeniliyorsun. Bir de kalkıyorsun bize sövüyorsun. Evet, sırada 7. maçımız var.
Renklendi ve koruyucu içermez.
Evet, Ay Yıldız Şahin 66 diye bir kardeşimiz. Bol şans dileyelim ona da Türk İş Klan takımından. 1-1 bu da olduğu yerde zıplıyor. 2-1 böyle nasıl oynuyorlar bilmiyorum. Bilgisayara kospan bırakıyorlar. 3-1. 4-1. Heh, normal oyunu oğlum ya. Ay Yıldız Şahin gitti. Kendisini tebrik ediyoruz. Bol şans dileyelim. Ve sanırım bu 7 idi. Biz 8. maçı oynayacağız. 8. maçımız Elisa Ceren 2021 diye bir kardeşimiz. Kendisine başarılar diliyoruz. Aferin. 2-1. 3-1. 4-1. 4-2. 5-2. 6-2. 7-2. 7-3.
Evinizin tüm mobilyaları sadece ayda 5710 liradan başlayan taksitlerle. Üstelik ödeme senetle, fiyatlar da fabrikadan halka.
10'a 4. 12. 13.
14, 15'e 5. Kardeşime bol şans diliyorum. Bu 8. maç mıydı, 9. maç mıydı ya? Herhalde 8'di ya. Bu 9. maç olsun. Yani yanlış saymadıysam öyle. Zaza X Diriliş. Cimbom gol takımında Zaza X Diriliş. Bol şans dileyelim kardeşimize de. Diriliş gitti. Kendisine bol şans, hayatta başarılar dileyelim. Şimdi hemen basarsak bot verecek. Bence basmayalım. Bunda 6'lar takılı, 10'lar takılı, 8'ler takılı, 2000 taraftar var. 5 tane özel güç var. 4 boyut 4 zıplama. 20'ler yok. 20'ler olsaymış iyiymiş. 20'ler olsaymış bayağı deli bir çar olurmuş yani. Ve son maçımız için başlayalım. Yuşa ve Yağız, Yusa ve Yağız. Koptagel takımından kardeşime başarılar diliyorum. 100 seviye olduk. Allah nasip etti. Ve 100 seviye olmamızın şerefine bu 10. maçımız. Kardeşim de gitti. Ona da bol şans diliyoruz. İnşallah bizden daha iyi olur. Daha iyi çarları, karakterleri olur. Kendisine bol şans dileyelim. Biz yine etkinlik karakterinde kalalım. İkisinin botu da aynıymış aslında. Bunu giyelim.
Anneler günü kutlu olsun anne.
3 3 8 6 3 3 8 6 gözlükler de aynıymış. Bu gözlükte kalsın. Kuyruk 14'e 6. İkisi de aynıymış. Çok bir farkı yokmuş bunların birbirine. 7 13'e 7 13. Bunu giyelim. Bunu da giyelim. Boş ver ayakkabıyı da giyelim ya. Madem takım olsun. Evet. Bugünlük de bu kadar. 10 maçımızı da attık. Herkese teşekkür ediyoruz. İzleyen, destek veren. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.